Bakalım şimdi. Evet. Herkes çıktı ortaya. Eğil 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 eğil. Allah. Hile kullanmayacağım için şu an. Heh. Geber geber. Evet, hayvan gibi çıkıyorum ben hala. Bir düşersem buradan var ya iyi küfür ederim ha. Heh. Hayır hayır. Düşme, Allah'ın belanı versin senin. Merhabalar gençler, ben Deniz. G T A San Andreas'taki oyunda olmayan görevler serisine devam ediyoruz. Önceki videoları çok izlediniz. Sizler tarafından çok sevildi ve size hepinize teşekkür ediyorum. Bugün de Grove Street ve Ballas'ları kapıştıracağız. Ballas versus Grove Street yapacağız. Ben Ballas olacağım yine, biliyorsunuz benim bir garezim var Grove Street'e karşı. Yani bir garezim yok, hep görevler öyle denk geliyor. Ben yine Ballas olacağım. Bu sefer Ballas'lı olup Grove Street'i öldürmeye çalışacağız. Bakarsınız biz ölürüz, bilmiyorum. Bu arada görevler çok zorlu. İlkten hile kullanmadan oynamaya çalışacağım. Eğer görev içerisinde ölürsek tekrar hile kullanırım. Bu arada bu tarz videonun devam etmesini istiyorsanız gençler videomuzu şu an beğenmeyi unutmayın. Ve bizleri de yeni izliyorsanız ve abone olmamışsanız kanalımıza bütün kardeşlerimizin abone olmasını bekliyorum. Bizleri izleyen herkesin kanalımıza abone olmasını bekliyorum. Abone olduktan sonra da orada zil işareti var, onu biliyorsunuz zaten. O çan işaretine tıklayıp da bildirimleri de açarsanız ben video yüklediğim an haberdar olabilirsiniz. Şimdi görevi <clears throat> başlatalım. Evet, şimdi Operation Grove Street Down diyor. Görevimizin ismi bu. Drive to Grove Street. Aa, benim mouse'um yine takıldı. Evet, şimdi düzeldi. Elimizde keleş var, bayağı mermiyle. Sürelim bakalım. Yani Ballas'lı olup <clears throat> şu an Ballas çetesiyle Grove Street'i çökertmeye gidiyoruz bakalım. Orada da bizi bekliyorlar. Bakalım hile kullanmadan Grove Street çetesini yıkabilecek miyiz? Bak bizim adamlarımız da burada. Ballas geldik bakalım şimdi. Evet. Herkes çıktı ortaya. Eğil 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 eğil. Allah. Hile kullanmayacağım için şu an. Heh. Geber geber Allah bak. Bir tanesi çok güçlü yine. Neyse öldü. Armorum yok. Lan. Oğlum polis niye geliyor ya? Lan. Öleceğim. Ya arkadaş polis niye geliyor? Görevde polis olur mu ya? Hay Allah belanızı <laughs> versin ya. Polis geliyor, biz zaten Grove Street'te şey yapıyoruz, bir de polis uğraşıyoruz, neyse. Evet, Grove Street çetesini şimdilik temizledik. Şimdi merkeze gidiyorum. Allah lan, pusu kurmuşlar bana, bak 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 bak. Geber geber, öleceğim öleceğim. Yaz S O Y'ma hemen. <laughs> Öleceğim, kaç kaç kaç. Geber. Başka var mı? Her yerden çıkıyorlar arkadaş bunlar.
Bak oradalar. Neyse şu kırmızı yere bir önce gideyim ben. Ne diyor? Bazıları kaçtı diyor. Kill the last grove. <clears throat> Nereye kaçmışlar? Aa, buradalar. Buradalar. Şu duvarın buradan doğru öldürebilir miyim acaba? Dur bakalım. Keleşin de şey mesafesi iyi değil ya. Uzağa sıkamıyor. Bak oradalar. Geber. Aha. Oh evet. Öldürdük. Grove Street çetesini öldürdük gençler. Bu Grove Street'in bizden çektiği nedir harbiden? <laughs> Gerçekten bu Grove Street'in bizden çektiği nedir? Evet gençler, şimdi de Grove Street olup, Grove çetesi olup burayı savunacağız. Bakın neler neler dizdik buraya, görüyor musunuz? Ne savunma sistemleri, neler neler. Şimdi buraya gelecekler. Ee, ve burayı biz savunacağız. O yüzden ben şuraya çıkayım bir. Sniper'larla falan da olabilir. Aa düşme düşme düşme, Allah'ın belası düşme. Düşme. Sniper'ımız var, A kırk yedimiz var diyor. Bir şeyler diyor. Uzi var diyor. Şimdi bu Grove Street'i savunacağız. Buraya saldıracaklar. Demin Ballas'tık, bu sefer Grove Street'iz yani. C J'yiz. Yalnız ben hayvan gibi çıkıyorum hala. Ne yapıyorum ben? Nasıl psikopatlıktır ya? Oğlum bunu yapan... Bu nereye kadar uzuyor böyle lan? Yuh! Lan yeter. Bak şey diyor. İyi pozisyon seç diyor savunmak için diyor. Ben seçiyorum bakayım pozisyon. İnşallah iyi pozisyon seçiyoruzdur şu an. Yani hayvan gibi çıkıyorum ben hala. Bir düşersem buradan var ya iyi küfür ederim ha. Heh. Hayır hayır. Düşme, Allah'ın belanı versin senin. Allah senin belanı versin ha. Her yerden geldiler şimdi. Ballaslar. Ha iyi bok yedik. Gelin bakalım. Her yerden geliyorlar. Uuu. Tek başımaymışız lan biz burada. Anladım ben şimdi görevi. Hiç denemediğim için. <laughs> Oğlum ölürüm ben burada lan. Yuh, bir de ölmüyorlar. Oğlum ben nasıl başa çıkacağım sizinle? Yuh be. Yuh oğlu yuh. Oha. Bokunu çıkarttı. Nasıl bir görev oğlum bu? Nasıl geçeceğiz? Ölümsüzlük mü açsam acaba? Tamam ölümsüzlük açayım bari. Adam öyle bir görev yapmış ki çok saçma sapan bir şey ya. Hiç yani geçemezsin demiş sana. Ölümsüzlüğü yaz öyle oyna demiş. Bu kadar saçma şey mi olur ya? Deneyelim bakalım, bir daha oynayalım. Hadi. Sağda solda sniper falan var mıydı ya? Göremedim ben. Bak şurada bayrak var. Uzi var. Bak şimdi tamam, Uzi orada. Keleş orada. Uzi ile keleş boka yaramaz.
Ben silah hilesi yazayım. Hah. Ne kadar silah oldu? Yeter. altı yüz bozuka. Şimdi güzel pozisyon bulalım biz gençler. Bir de ölümsüzlük yazsam oynayamıyoruz bak ölümsüzlük yazınca. Çünkü her yerde hayvan gibi saldırıyorlar. Şu pozisyon biraz daha... Aha burası güzel lan. Hakikaten burası güzel bak. Buradan bir bok yapamazlar bizi. Bazukoyla mıhlarız. <clears throat> Gelin bakalım hadi. Hadi bakalım gelin. on beş saniye sonra geliyorlarmış. Gelin bakalım. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. <laughs> Ama güzel şey. <clears throat> Eğlenceli bir görev olmuş. Tek olmasaydık iyiydi. Bizim çeteden de bazıları olsaymış iyiymiş ama tekiz. O kötü olmuş. Ha geliyorlar. Yolla bazukayı. Hemen atacağım bazukaları ben. Aa, her yer... Ulan daha dur bismillah vuruyorlar herifler. Neredeler şu an? Oo yağmur gibi geliyorlar. Yağmur gibi. Yazacağım hile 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 yazacağım. Hile yazmadan bir bok yapamayız. Yazdım artık hileyi. Katliam yapacağım. <clears throat> Ya polis. Allah aşkına ya. Zaten çeteyle uğraşıyorum bir de seninle uğraşıyorum. Of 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 karıştı burada mevzu. Grove Street'i tek başına savunan koca yürekli <laughs> C J. Ulan git git. Polis git Allah aşkına git. Allah aşkına. Ya çeteyle zor uğraşıyoruz. Her görevde şu polis peşime takılmıyor, ayar oluyorum. Öl. Öl sen de. Geberin pislikler. Neredesiniz? Diğerleriniz nerede? Gelin lan. Şu an bütün videonun intikamını alıyorum. Hani hep C J'yi M J'yi öldürüyorduk ya. Siz de diyordunuz ya abi hani C J'yi <clears throat> öldürme, Grove Street'ten ne istiyorsun falan diyordunuz ya. Şu an hepinizin intikamını alıyorum. İşte istediğiniz sahneleri şu an <laughs> gerçekleştiriyorum. Sen de geber. Geber. Seni ibne. Geber. Ulan gebermiyor. Şunun güçlerini bir de zor yapmışlar ya. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir psikopatlıktır bu görevi yapan beyin. <clears throat> Bu arada önerdiğiniz görevler varsa gençler yazarsınız yorumlara. Şu an acı çeke çeke öldürüyorum. Çükünden vuruyorum bak adamı. Sniper olsaydı daha iyi olur. Sniper yok mu? Testereyle gidip öldüreceğim lan. Gel lan. Niyeti bozdum. Gel. Gel lan vur. Gel. Gel. Seni gavat. Son adam. Son adam nerede? Diğer adam da buralarda bir yerde. Bu ne yapıyor? Beni mi söndürmüyor uğraşıyor? Söndür bakayım beni. Aa. <laughs> Şu su attığı zaman düşüyor. Çok komik oluyor. Buradaymış sonda. Senin üstüne bomba yapıştırıp öldüreceğim lan. Ah fanteziye bak şimdi bak. <clears throat> Dur kaçma kaçma gel. Lan gel kaçma. Yapıştı mı? <laughs> Üzerine yapıştı. Geber. <laughs> Ah! Lan kendimi öldürdüm yanlışlıkla. Ulan son adam da kendimi öldürdüm. Yok böyle bir şey. Allah kahretsin. Ulan olamaz böyle bir şey ya. <laughs> Oğlum nasıl bir hata yaptık ya. Kendimizi öldürdük manyak gibi. <laughs> Olacak iş değil ya gençler. Fail oldu. Sırf fail dolu video oldu böyle. Manyak bir video oldu. <laughs> Neyse. Videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. <clears throat> Onu bitirdiğim zaman görev bitiyordu galiba, bilmiyorum. Ben sonra oynarım, size anlatırım yorumlarda falan. <laughs> Allah kendimi öldürdüm ya. Adamın üstüne bomba yapıştırıp yapıştırayım derken. Evet gençler. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aboneliklerinizi bol bol bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.